Allah tek bacağı bıraktık.
Ay. Benim
Abi siz
Hayır ya.
iki bacak.
kamerayı free oynatabiliyor musunuz?
Su dökün bana, su dökün bana.
Girdik girdik checkpoint'e.
Amına koyayım aşağı attı orası. Ha, checkpoint tamam.
Adam yerde kömür su dökün bana diyor ya.
Abi kısaca oyunu anlatabilir misiniz? Abi şöyle zombisin, gidiyorsun.
Aklını kullanma.
Zombi parkuru.
Bunlar Covid virüsü mü abi?
<laughs> Benziyor doğru. H I V de olabilir.
Hepimiz zombiyiz abi. Bak sikim var. Ay yani burnum sik. Bak sikim var, hoş olmadı.
Aa, deliriyorum ya.
Anladım abi. Hangimizde yok ki?
Ah, kafayı yiyorum.
Bilmiyorum abi, bakmadık sonuçta hepimize. Belki yok söylemiyor adam.
Bir hafta sonu bakalım istersen.
Bir ara bir toplanıp onu bir şey yapmak lazım.
Ya hayır hayır işte burada yapma onu.
Terliyorum. Amına koyacağım.
Abu da. Keremcim hoş geldin canım. Sana saygılarımı iletiyorum.
Ben de selam vereyim
Bulduk abi.
Saygılar Keremcim, hoş geldin.
Kerem.
Vurma lan, saygı duyuyoruz.
Hep tokat mı atıyor?
<laughs>
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam abi. <laughs>
Keşke selamlar hep böyle verilse.
Hop.
Biz, biz çok iyiyiz ya. Ege biz çok iyiyiz ya.
Keremcim gel gel. Ya çözdük bu işi ya.
Allah!
<laughs>
Gerçekten çok iyiler.
Acaba dört kişi gidince daha hızlı.
Bekleyin ulan. <laughs>
<laughs> Speedrun abi, parkurun birinci kuralı biliyorsun.
Lan bana atlasana, ben nasıl geleceğim oraya?
Ay amına.
Amına koy.
Aa,
Abi biri bana yardıma gelebilir mi?
Yo.
parkurun ilk kuralı değil mi bu?
Senin, senin, senin eşin Kerem değil mi oğlum?
Bellboy. Abi Keremcim aşağı gelip beni kaldırır mısın lütfen?
Niye rezlemem mi lazım senin?
Abi rezlemeniz, asansörde kaldım abi.
<laughs>
Klostrofobi. La hadi la. Bir...
Biz checkpoint'e bir girelim de Ege'cim. <laughs> Seni sana.
Evet evet. Girelim.
Lan bitişmiş. Gitsene lan Buddy'nin yanına.
Ay.
Ya işte.
Lan Kerem git.
Gitsene lan Buddy'nin yanına.
Git ulan.
Allah!
Aha gitti vallahi. <laughs>
Bitiremeyeyim de.
Bak.
Yolladık.
<laughs>
Hadisini yolladık.
Döverek mi yolladılar Kerem'i?
Evet aşağı.
Ya biraz dayak attılar ya.
Arkadaşlar ben pes ediyorum. He.
Ben de galiba edeceğim birazdan. Bu hiç chill bir oyun değilmiş ya.
Abi böyle olmaz ya. Oğlum toplara bakarak gelin lan. Kolay aslında topu.
Topları hesaplayarak gelmeye çalışıyorum.
Bir ortaya düşüyor.
Mesela geçti şimdi.
Bak Marcı çözdü. Marcı çözdü.
Ben de oralara geldim. Sonrasını gelemedim.
Ona ben de geldim. Bak bu buraya hep çarpıyor. Çarptı. Hadi.
Çarptı mı uç. Durma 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 durma. <laughs> Tamam sikeyim.
Alamadım, zıplayamadım ya. Aa ter basıyor.
<laughs> Şimdi yukarı.
Düzle, düz düz düz.
Yukarı ne? Ha.
Yukarı, yukarı, yukarı.
Yukarı düz. Ha.
Oğlum renkleriniz var, onları söyleyeceksiniz.
Ha. Kırmızı kırmızı.
Kırmızı, hayır artık sarı, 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 sarı.
Sarı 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 sarı.
Lan Burak bastı, bir durun. Sarı.
Sarı
Sarı.
Ben
<laughs> Tamam
sarı.
basmadım.
be.
Bıçak var. Kırmızı.
Kırmızı.
Ben bas. Dur aşağı ineyim, çok zevkli aşağı. Ah düştüm. Düştüm. Kaldırın beni. Kaldırın beni.
Yeşil, yeşil, yeşil.
Abi yeşil. Yeşil. Acil mavi.
Mavi, mavi, mavi.
Mavi mavi mavi.
Allahu. Yeşil.
Yeşil. Kırmızı kırmızı.
Kırmızı.
<laughs> Kafa atıyor.
<laughs>
Niye durduk?
Lan kafa atınca bozuldu.
Alet bozuldu alo.
Nasıl ya?
Aa düştüm.
Ya çek kafanı ya.
Yeşil la yeşil.
Kırmızı.
Kırmızı. Amına koyayım.
Sarı. Kırmızı. Hemen.
Sarı mı?
<laughs> Yeşil. Kırmızı.
Kırmızı.
Yeşil. Sarıya basıp hemen kırmızı yap.
Sarı mı?
Kırmızı, sarı, sarı kırmızı, sarı kırmızı git.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Kırmızı.
Abi sikeyim.
Oğlum koridora girmeye çalışıyoruz şu an lütfen.
Ya bu nasıl?
Ama bir dakika
Yeşil.
Evet.
ya, ben buraya atlarım.
Şimdi bize sarı kırmızı lazım. Hadi bakayım.
Öyle mi?
Öyle mi?
Hadi bakalım.
Hadi. Sarı alayım biraz.
<laughs> Biraz sarı sonra.
Sarı mı istiyorsun? Bu beyaz yalnız.
Sarı.
Allah.
Kırmızı.
Sarı lan, sarı değil kırmızı.
Bak kırmızı kırmızı.
Dur.
Karar verin.
Sarı. Bir tutam sarı alabilir miyiz artık? Yanacağız.
Sarıdayım şu an.
Vermiyorlar. Lan.
Lan ha, kırmızı.
Oğlum.
Sarı.
Sarı ver.
<laughs>
Sarı ver. Yanacağız. Kırmızı ver.
Yanıyoruz. Yanıyor.
En büyük.
On kafa kaldım.
Bir şey.
Oh. Oh.
Allah ka kafa kaldım. Kafa kaldım.
Ha, ben de sadece kafayım artık.
Bu, bu ne? Bunun içinden nasıl geçiyorsun?
Sürün.
Aa çömelme varmış.
Lan kafama niye vurdu? Adam kafama vurdu ya.
Hiç. Oh.
Ya kafam kesildi ortada kesildi.
Bu ne?
Bu ne?
<laughs> Aynen.
Kafasız mı?
Ne diyor?
Bu oyunun olayı işte geçerlerse göreceğiz inşallah. <laughs>
Ege.
Efendim canım.
Gidiyorum.
Git git sen.
Ama zıplamayı...
Arkadaşlar yani yakıştıramıyorum artık.
Niye abi?
Ya diyene bak.
Siz böyle adamlar değildiniz.
Gamer mı?
Gamer adamlarsınız ya.
Kim, ben mi?
Tabii.
Ben gittim.
Sen kestanedeki Ege değil misin?
Ya kestaneni sikeyim ama.
Yo. Bunlar da gerçekten at kestanesine benziyor ya.
Evet ya. <laughs>
O geriye kim bastı?
Lan.
İleri oğlum, ileri.
Lan üstüme düş.
Zıplamak istemiyorum.
Tıraş oluyorum.
Eklemim mi var, derdim var amına koyayım.
<laughs>
Gerçekten doğru. Allahu Ekber, hayır yanıyorum.
Yalnız
Ya sikiyim.
Seha, Seha'ya bak ne kadar rahat.
Oh. Oh.
Abi en
Nereye
<laughs>
baştan başlıyorsun ölünce.
gideceğiz? Nereye gideceğiz?
Oo.
Ne oldu lan?
Ne oluyor?
En geriden başlatıyor.
Evet.
Arkadaşlar.
Ben de geldim.
O hoş geldin.
Oğlum niye atlıyorsunuz manyak gibi?
Hızlı hızlı oğlum, speedrun.
Ya!
Biri düştü, gitmem ki geri, bana ne? Bizi geri çağıran toptur. Ya amına koyayım, çağırma ya.
<laughs>
Çağırma bizi geri ya.
Neyse biz yatalım abi, boş ver.
Yatarak oynanmaz. Gideceğim ya.
Atla atla yetişirsin.
Ay checkpoint var ama bu, bu böyle.
E, bacaklarını at ya, bacak gerek yok.
Hmm.
Bak.
Bacağa gerek yok. Bırak bacağı.
Dur bakalım gittiği yere kadar ya.
Götünden alsın. Tam götten kesiyor bak. Hop.
Götten güzel. Benim biri uzun kalmış. Şunu bir kırpar mısın?
Oğlum zıpladıkça altımdan kayıyor, bu nasıl bir fizik motoru?
Evet. Öyle bir fizik yok işte abi. Adam kaymaz abi.
Var. Kayar.
Come on.
Aa, kafam koptu.
Aa benim de koptu.
Panik.
Aa kafam patladı bir de.
Panik.
Oğlum geliyorum ben, geliyorum bak, geri çağırma.
Panik.
<laughs> Ya gelmek
Çağırdım mı?
Ya biz de geleceğiz oğlum.
üzereyim. Ya gelmek üzereyim. Azıcık ileri yap sonra çağır.
<laughs>
Evet, ben sizi ben sizi Ocean's Eleven'da bekliyorum abi.
Amınıza koyayım ya. Ya oğlum ya.
Git git gitsin, boş ver. Gitsin gitsin bırak.
Ya.
Gitsin Ege gelmiş zaten. Biz gideriz. Veya gelsin de beraber bitirelim.
<laughs> Ya oğlum ya.
Bizi geri çağıran toptur. Ya amına koyayım, çağırma ya.
<laughs>
Çağırma bizi geri ya. <laughs> Bacakları bıraksana ya. Ne geri? Aha, bırak. <laughs> Adam Terminator. Bırakın beni. Ya beni niye kesiyorsun ki?
Amına koy.
Beni kesme, beni kesme, beni kesme.
Oğlum ya oha baksana tipime.
Yorum yok. <laughs> Yorum yok. Yorum yok. Yorum yok.
O ne?
Öyle de kesilmez ki. Öyle de insan mı kıyılır? İnsan mı kıyılır? Kerem'e bak, soktan gibi kaldı. Yazık günah lan. Öyle kıyım mı olur ama?
Adamı.
Kerem'e bak.
<laughs>
Açam da götüme gir amına kodumun tenyası.
Sen yaz.
Ne oldu gel?
Of bu ne oğlum?
Öyle insan mı kıyılır ya?
Kapıyı açtım lan, gelin. Beleşçiler sizi.
Aç kapıyı.
Oğlum checkpoint almamıştım amcık.
<laughs> Ben de düştüm siktir et. <laughs> Amına amına koy.
<laughs> Alıyor. Aa, gideceğim. Gideceğim. Ege çarptı bana.
Abi kusura bakma artık.
Yine aynı şeyleri yaşıyoruz.
Amın.
Ne?
Sol üstte bir zaman var. on beş dakikadır şurayı izliyorum.
<laughs> Aa, ha terliyor.
Kalk kalk ayağa kalk ayağa kalk.
Kafamıza atamıyor muyuz? Atarım. Aşağı düş.
Benim de öyle oldu. Aşağı düşünce de patlıyormuş kafamız.
<laughs>
Hop. <laughs> Bak bekliyorum. Hop çıktım. Hop çıktım. Evet. Evet.
Hayır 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 hayır.
Önümden Ege geçti. Geldim. Geldim geldim. Bu çok önemli. Ah!
Helal. Gel lan gel, bekleme. Ha, hoş geldin ya.
Ah!
Geçti mi?
Bitti mi lan?
Vay.
Aa, Ege'cim ne yaparsan yap.
A- abi beni izleyin.
Şimdi gel Ege izle.
Oh. Oh.
<laughs> Yok abi.
Hmm.
Ege paramparça şu an.
<laughs> Aşağısı kan gölüne döndü abi.
Odaklan.
Odak mı?
Yaparsın.
Ege'cim rahat olabilirsin, zaten bundan sonra yetiştiremeyeceğiz. Amacımız sadece seni karşıya geçirmek artık.
Ha öyle mi?
Geldim.
Bitmedi mi?
Yo, yetişir bence.
Geldim.
Nereye yetişiyor lan? kırk saniye kaldı.
Gelse gelir.
Öyle mi?
Evet.
Ben gidiyorum.
<laughs> Yeter gidiyor.
Ben gidiyorum.
Bunu bir daha oynamaz mıyız şimdi ya? Ben ilerisini merak ettim.
Oynarız.
Bana bir daha bu eziyeti mi çek?
Ben geçeceğim. Hırs yaptım.
Ben de odaklandım ya.
Ben tek atmayı düşünüyorum.
Ya.
Hmm. Aynı bölümü mü geçiyorsunuz sürekli?
Yo.
Bu ne, ben ölmedim.
Seyacım tek attın bayağı ya.
Aa,
Ya çete bakıyordum canım.
Seha bu ne?
<laughs> Ne oldu la, geçemiyorsunuz mu? <laughs>
Ulan dünya tersine döndü.
Ya.
Oyun nasıl veri pozitif almış? Hmm.
Çünkü güzel ya aslında. Bak şimdi geçtim. Şey rewarding yani.
Güzel. Güzel o yüzden. Hmm. Anladım.
Aslında hakikaten güzel oyun ya. Amını sikeyim senin ben oyun gibi.
<laughs> Hakikaten ama sikilesi güzel bir oyun yani.
Ne güzel olmuş buradan sizi izlemek ya. Sigara yakayım.
Ege geliyorum.
Gel gel.
Ege geldim lan.
Ben zaten oyun
Hoş
Geldim.
alacaktım.
geldin kanki.
Ya
Hocam bu ne ya?
Yani.
Bu ne ya?
adam gelemiyor ya.
Ben gelemiyorum şimdi.
Bunları bir
Ya işte ya ya sakin ol oğlum, sakin ol, odaklan, derin nefes al ya, yaparsın.
odaklan yaparsın oğlum.
Güldürmeyin lan, havadayken güldürmeyin, dengemi kaybediyorum.
Odaklan ya.
Sağa mı geçiyoruz, nereye?
Burak'ı kim alacak?
Artık hayırlısı.
Beni de alın.
Bir bitirelim alırız.
Biz checkpoint'imizi alalım da.
Amına koyayım Seha.
Ege gel. <laughs> Geç.
Geldim canım. Geldim bir saniye.
Kafama çarptı herif.
<laughs> Tadım kaçtı. Geldim Burak'cığım. Hayır hayır. İbnelik yapmayın.
<laughs> Nereye? Şuraya mı gidelim?
Aa, adam resmen şey bellboy.
Gel Ege. Aha! Ya.
Heh. <laughs>
Ya ama orada o ibnelik yapılmaz. Kim yaptı onu?
Ne oldu, Burak mı düştü?
Ha, bir de o gelsin tek.
Biri, biri, biri yumruk attı.
Bel boyunuz hazır kardeş.
Kardeşim zaman geçiyor ama.
Vurur, çok korkuyorum.
<laughs>
Ya!
<laughs>
Ya sikeceğim, deliriyorum. Ya ağız tadıyla bir bölüm geçeyim.
Biraz pişer miyiz?
Şu etleri
Ne?
Bence
pişirebiliyor muyuz acaba?
Bir şey pişiyor.
uçuyoruz hocam. Uçak düşüyor Kerem'e.
Kerem'e uçak düştü.
Abi galiba ikiz kuleler bana geliyor. Biz buradan zıplayıp nereye düşeceğiz Sor- sorarım size. Bardağın içine mi?
Et içeceksin, et. Et, it, et.
Et.
Şuradan et oluyorsun, sonra itiyorsun o eti.
T'ye at yürü.
Ha, buraya et lazım abi, evet.
Benim etim güzel olur vereyim.
Lavaboya düşürmeyin. Lavaboya düşürmeyin.
Ya.
Ete lavabo atılır mı ya?
Ben oraya atıyorsun.
Nereden et alacağız?
Ben de oraya sandım.
Kendini atacaksın.
Ben yolluyorum size.
<laughs>
Biz mi et oluyoruz ulan?
Evet.
Kardeşim buyur.
Ya ne trenmiş amına koyayım, doksan iki vagonlu mu be?
Abi galiba
Harbiden ya.
Sehacım o eti pişirelim mi? Bence pişmesi lazım. Dur.
Gel pişirelim amına koyayım.
Hayır hayır hayır.
İtme.
Ete lavabo mu atılır dedim ben ya.
Etele baba.
Dur bir lavabo daha var Burak'cığım.
Bu kimin eti? Çok kayıyor. Yağlı bir et.
Pişmiyor.
Benim olabilir abi.
Bu kimin etiyse pişmiyor. Kendine baktırsın.
<laughs>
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 Hayırdır?
Ne olmuş?
Keremciğim atla onu abim.
Ananın amı.
Bana bir kişi lazım buraya.
Kerem geliyordu da asitlendi.
Ya Seha.
Hmm.
Efendim?
Gel gel.
Ah!
Aman.
Ya.
Ne yapıyor bunlar?
Buna dur.
Tamam kaldır beni.
Oğlum bu ne? Seni kaldırıyorum. Çekiç de beni kaldırıyor.
Ama burada ben de seni kaldıracağım sonra.
<laughs>
Çekiç de seni kaldıracak sanırım.
İşte inşallah.
Daha kimseyi kaldırmanıza ihtiyacınız yok.
Kaldır beni.
Devam. Devam
Bir dakika.
Gidiyor.
devam.
Hacım organize olmam lazım.
Kerem kendi başını ye.
Ananı sikeyim, dur bekle, dur orada. Kıpır kıpır.
Nerede?
Orada mı?
Burada.
Abi buraya kafanızı atarsanız checkpoint var.
Ya bu gerideki şey ne yapacağım?
Ve ben Kerem'i bekleyeceğim mecburen. Kaldı burada.
<laughs>
Sadece şu botunu açmak gerekiyor. Dur açayım ben onu.
Ben açarım onu. Aa, kim indirdi beni? Beni de indirdiler.
Kerem.
Kerem, ne yaptın? Ne yaptın evladım?
Ay bok yediniz. İkiniz de ölün. Bir daha gelin. Başka çözümü yok bunun.
Kerem efendi ne yaptın?
<laughs>
Ya ben bitirdiğim oyunu niye bir daha oynuyorum ki? Niye bir daha strese giriyorum? Hep bu Aemrod yüzünden.
Aa bir dakika lan. Kafamla yaptım. Sağ taraftan şu an gelebilirsiniz ikiniz de. Ya abi life. Ya basma işte ona be adam.
Delireceğim ya. Vallahi.
Düzelttim düzelttim oğlum. Hepsini de
<laughs>
Onu kim indirdi?
düzelttim.
Şimdi ikiniz de sağ taraftan bıçakların oradan gelebilirsiniz.
İkimiz de.
Sağ taraftan mı?
Hatta dur bir dakika. Şöyle bir şey yapıyoruz. Hop. Keremcim buyur.
Allah razı olsun. Ananı sikeyim. Dur gitme bırak dur sakın dur.
Burak'cığım diğer taraftan da gelebiliyorsun.
Dur bırak düğmelere dokunma Allah rızası için dur.
Tamam.
Bekle ben seni.
Ama ona ona bir daha bas. Ona bir daha bas.
Dur bir dakika abi bir dakika.
Kerem ona bir daha bas. O değil öbürü.
Ona değil.
Ya biliyoruz biliyoruz. Ya ama.
Ama sen de bas Burak.
Neye, buna mı?
Geri bas.
Dur dur hallettim.
Hı.
Ya ben düştüm. <laughs>
<laughs>
Ağlayacağım ya. Ağlayacağım ya.
Kerem gel kafanı checkpoint'e at.
Ağlayacağım ya.
Kafa mı atacağız?
Kafanı checkpoint'e at.
Dur pişmiş ekmek var mı?
Gel.
Bakın pişmiş geldi.
Pişmiş kelle şakası mı?
Gol oldu.
Ananı bacım.
<laughs>
Lan çok sinir bozucu bir şey yapmak istiyorum ama neyse.
Geçmiş olsun. Zaten yeterince siniri bozuluyor abi.
<laughs> Ama beni istiyordu.
Ben sik- Oğlum yanında biri var mı? Ona ver, o geçsin bölümü.
Anne. Ben bu bölümü yarım saat önce bitirmiştim.
Ama yapma onu işte, dur.
Çıksanıza. Oh be.
Hı. At kafanı, at kafanı.
Ah. Ne izliyorum lan milleti?
Oğlum sigaranın külü havada düşerken güldüm ve ağzıma girdi amına koyayım.
Kafam.
Burak checkpoint'e giremedin mi?
Arkadaşlar kafam
Amına koyayım.
kafam gitmedi.
Hmm.
Hadi. Kafamı mı atmam lazım?
Dur.
Evet.
Kaldırmamız lazım seni.
Hadi lütfen.
Oh. Ya kafası geldi. Kim attı kafayı ya?
Ben attım.
Zıplayarak at. Heh. Hadi gidelim ya.
Ha çok şükür.
Ah.
Bütün beynimi boşalttım şu an. Çok zenim. Amına koydum.
Ay.